Teröre çözüm süreci spor ve kültürel faaliyetlerle de destekleniyor değerli izleyenler. Bugün Hasankeyf'te pedallar barış için çevrilecek. İkinci Uluslararası Hasankeyf Bisiklet Yarışması'nı Maliye Bakanı Mehmet Şimşek başlatacak. Şimşek yarışma öncesinde istihbarat şefimiz Ahmet Ergen'in konuğu. Ahmet.
Özlem, şu anda yarışma için bütün hazırlıklar tamamlandı. Ve hemen sonrasında saat on üç otuzun biraz sonrasında start verilecek. İkinci Uluslararası Hasankeyf Dağ Bisikleti yarışması yapılacak. Bu yıl geçen yıla göre yüksek, daha yüksek bir katılımın olduğunu da söyleyelim. Diğer detayları ve çözüm sürecinin bölgedeki algılanışına ilişkin e, diğer konuları da Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le konuşacağız. Sayın Bakan, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Yarışa da hazır vaziyettesiniz siz de spor kıyafetlerle.
Evet.
Hemen e, yarışmayla başlayalım. İkincisi yapılıyor bu yıl. E, Uluslararası Hasankeyf Dağ Bisikleti yarışması. Geçen yıla göre katılım nasıl? E, hem e, yurt içinden hem yurt dışından. Bu konudaki detaylarla, bilgilerle başlayalım.
Tabii aslında çözüm sürecinin herhalde bir etkisi olsa gerek. E, bu sene geçen seneye göre katılımcı sayısı ikiye katlandı.
Evet.
Yani geçen sene kırkın biraz üzerinde bir katılımcı vardı. Şimdi seksenin üzerine çıktık. Ve e, uluslararası anlamda da yanlış hatırlamıyorsam bugün Belçika birincisi, dünya dördüncüsü, yine Hollanda'dan bir miktar katılım var.
Evet.
İlk defa e, hakikaten geçen sene yapmıştık biz bu dağ bisiklet yarışını.
Evet.
Bu sene ikincisini düzenliyoruz. Bu bölgedeki havanın tabii ki olumluya dönmesi katılımı çok ciddi bir şekilde artırmış durumda.
Evet, ee, söylediğiniz notu tekrarlarsak uluslararası e, alanda derece yapmış Belçika birincisi, dünya dördüncüsü sporcular da bugün yarışacak.
Evet.
Peki e, kuşkusuz ki bu tür etkinliklerin bölge hem bölgede etkisi var hem de bölgenin algılanışına ilişkin olumlu katkıları var. Bunları nasıl sürdürmeyi planlıyorsunuz? Yani Hasankeyf'in iki yıldır ev sahipliği yaptığı bu yarışmaya ek organizasyonlar olacak mı? Bu yarışmanın e, içeriği, katılımı daha da artarak sürecek.
Ben geldiğim günden beri e, bölgenin algısını değiştirmeye çalışıyorum.
Evet.
Yani bölgenin muazzam bir potansiyeli var. Fakat bu potansiyeli gerçekleştirmek için maalesef huzur, barış ortamı eksikliği söz konusuydu. Güven, istikrar eksikliği söz konusuydu. Şimdi bu çözüm süreciyle bu hava değişiyor. Ee, özellikle hem yatırım anlamında hem de bu türden algı değiştirmeye yönelik ve hakikaten e, yani ülkemizin zenginlerini, zenginliklerini yansıtmaya yönelik etkinlikler. Mesela biz şu anda gelecek sene burada Balkan şampiyonasını yapmayı düşünüyoruz.
Evet, yine bisiklet alanı.
Yine bisiklet.
Evet.
Yine Batman'da belki şu anda Türkiye'de elitist gibi görülen bir tenis turnuvası, uluslararası bir tenis turnuvası aslında düşünüyoruz.
Bunun için altyapı var mı yani tenis kortları?
Yani yapıyoruz şu anda, altyapı yapacağız.
Evet.
Yani ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Güneydoğu Anadolu'da, kendim Batman için konuşabilirim.
Evet.
Yani Batman'da artık buralar sadece işsizlikle, geçmişteki işte bir takım e, maalesef şiddetle, terör olaylarıyla gündeme gelmesin. Bu çözüm süreciyle birlikte hakikaten bu bölge e, Türkiye'ye ne katabilir? Onunla gündeme gelsin. Şimdi bölgesel kalkınmışlık farklarını azaltırsak, bu nasıl ki Batman-Bursa arasını kapatacaksak, örnek olarak söylüyorum, Türkiye'nin de Almanya ile arasını kapatmış olacağız.
Evet. Evet.
Yani Türkiye yeni bir döneme giriyor, yeni bir hamleye giriyor, yeni bir çıkışa e, hazır.
Peki bütün bunları anlatıyorsunuz. Ee, biz biliyoruz siz hemen hemen her hafta sonu Batman'dasınız. Seçim bölgeniz ve memleketiniz olması nedeniyle. Geçtiğimiz haftadan itibaren çok yoğun milletvekili gruplarıyla da bölgeye gelip e, bu çözüm süreciyle ilgili detayları aktarıyorsunuz. Halkın tepkisi ya da yaklaşımı nasıl ya da bu anlamda halkın ne tür katkıları olmasını bekliyorsunuz?
Bu bölgede algı inanılmaz olumlu. Herkes huzur istiyor, barış istiyor. Herkes güven ortamı, istikrar ortamı istiyor. İnanılmaz bir sahiplenme var.
Evet.
Ve bu sadece hani çevreler arasında değil, toplumun tümüne yayılmış durumda. Ve ben gerçekten bu sürecin önemini çok iyi biliyorum. Türkiye eğer potansiyelini, uzun vadeli potansiyelini gerçekleştirecekse bu çözüm sürecinin başarılı olması lazım. Ve bizim artık kaynaklarımızı heba etmeyip ülkemizin uzun vadeli geleceğine yatırmamız lazım. Büyük bir ümit var, büyük bir beklenti var, sahiplenme var. Yani bunu gerçekten görüyorum. Bütün kesimlerde bu söz konusu ve e, bu doğru bir tabii ki yaklaşım. Ancak bunun sayesinde başarılı. Yani halkın desteği olmadan bu çözüm süreci başarılı olmaz.
Evet.
Çözüm süreci başarılı olmadan Türkiye potansiyelini gerçekleştiremez. Türkiye'nin potansiyeli çok büyük. Fakat bizim bu çözüm sürecinde başarıya ulaşmamız lazım.
Peki bunu sağlamak için e, şimdi bir insanlar heyeti, e, komisyonlar bölgelere ayrılmış durumda. E, Sürekli çalışacak heyetler geliyor, burada vatandaşlarla konuşuyor. Siz hükümet ya da siyaset kanadı olarak ne tür etkinlikler yapmayı planlıyorsunuz önümüzdeki dönemde? Belki halkla buluşma daha iyi anlatma açısından.
Tabii aslında buna herkes sahiplenirse, yani sivil toplum kuruluşlarından, kanaat liderlerinden, siyaset, tabii siyaset bir çözüm noktası.
Evet.
Önemli, yani bizim sorumluluğumuz çok büyük. Hükümet olarak biz elimizi taşın altına koyduk.
Allah Başbakanımızdan razı olsun. Yani bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten büyük bir risk, büyük bir cesaretle bu işin üzerine gidiyor. Yani risk alarak. Büyük bir irade var. Ama herkesin buna sahip çıkması lazım. İşte o nedenle kanaat liderleriyle diyalog ön planda. Milletvekillerimizin, özellikle diğer bölgelerde milletvekillerimizin, akil adamların, S T K'ların bir araya gelmesi ve bu konunun hakikaten bütün yönleriyle birlikte e, istişare edilmesi, sahiplenilmesi çok çok kritik bir parçasıdır bu çözüm sürecinin ve o nedenle de bu etkinliklerimiz artarak devam edecek. Dediğiniz gibi bundan bir hafta önce elliye yakın milletvekilimiz buradaydı. İlçe ilçe dolaştılar. Şimdi bu çok önemli. Bütün S T K'larla bir araya gelindi. Ama yani nereye gittiysek gidelim muazzam bir destek var, muazzam pozitif bir yaklaşım var, olumlu beklentiler var.
Biraz ekonomiyi de konuşalım, bölge ekonomisini. E, açılım e, ya da çözüm süreci sonrasında neler olabileceğine yönelik hedefleri konuşacağız ama e, aslında daha önceden çıkarış ve bu bölge için ciddi avantajlar içeren teşvik düzenlemesi var. E, bu düzenlemenin sonrasında bölgeye yatırım anlamında ilgi nasıl etkilendi? Rakamlar ne gösteriyor? E, yatırım anlamında neler yapılacak yeni dönemde bu?
Bu çözüm süreciyle birlikte yatırım talebinde bir patlama var. Yani samimi olarak söylüyorum. Bakın Batman Organize Sanayi Bölgesi'nde hiç yerimiz kalmadı. dört yüz otuz dönümü, yani dört yüz otuz bin metrekareyi kamulaştırdık. E, yatırımcılara şimdi tahsis ediyoruz ama yetmeyecek, yüz on yatırımcı bizden fabrika yeri istiyor. Şu anda yer yok. O nedenle Bilim Sanayi Teknoloji Bakanımızla geçen hafta görüştük. beş milyon dört milyon metrekarelik üniversitenin yanında üniversite sanayi işbirliğiyle uzun vadeli düşünerek orada ikinci bir organize sanayi bölgesi üzerine çalışmaları başlattık.
Batman için.
Evet, Batman için. Ama aynı haberler Diyarbakır'dan geliyor. Aynı haberler Urfa'dan geliyor. Aynı haberler Mardin'den geliyor. Yani e, nereye bakarsanız ciddi bir yatırım talebinde bir artış var. Ve bu istihdamı beraberinde getirecek.
Hangi sektörlerde yoğunlaşıyor daha çok?
Birçok sektörde ama tabii G A P nedeniyle burada gıda, gıda sanayi çok önemli. İkinci olarak tabii ki yine bu bölgede diğer bölgelere, özellikle de Irak'a, uzun vadede İran'a, Suriye'ye, Orta Doğu'ya ihraç edilecek ürünler. Bunlar çok önemli. Yani e, çok çeşitlendirilmiş bir e, ürün yelpazesinden bahsediyorsunuz. Yani tek bir ürüne konsantrasyon yok ama inşaat malzemelerinden tutun makine, teçhizat dahi. Yani bugün Batman Organize Sanayi Bölgesi'ne gittiğiniz zaman sanayi tipi fırın üretiliyor ve bir sürü ülkeye ihraç ediliyor. Yani bunu bilmezsiniz normalde.
Evet.
Onun için yani plastikten, konfeksiyondan, e, efendim inşaat malzemelerinden, işte dediğim gibi gıda ürünlerine kadar birçok sektörde şu anda imalat var, talep var e, ve biz e, dediğim gibi bununla baş edemiyoruz.
Evet. Özellikle G A P kapsamındaki çalışmalarda bazı illerin tekstil adası olarak öne çıkarılması gibi bir proje vardı. Batman'a özel bu konuda bir öne çıkan sektör var mı? Belki yatırımcılara, bizi izleyen yatırımcılara bir çağrı anlamında da özellikle spesifik bir noktaya işaret edebilmek açısından.
E, genel olarak emek yoğun diyeceğim. Çünkü burada on iki yıla kadar, bakın on iki yıl organize sanayi bölgesinde bir fabrika kurarsanız on iki yıla kadar işveren sigorta primini, işçi sigorta primini, gelir vergisini tamamen kaldırıyoruz. Zaten kurumlar vergisi yok denecek kadar az. yüz liralık yatırım yapana yüz on altı liralık destek veriyoruz.
Evet.
Şimdi eğitilmiş insan var, altyapı var, teşvik var, artık huzur var. Bakın bu çok önemli. Yani artık güvenlik sorunu yok. Dolayısıyla çok ciddi her alanda ama hani şunu konuşmak lazım. Burada iş gücü e, hakikaten e, yani burada nüfus artışı çok fazla.
Evet.
Nüfusun yüzde altmışı Batman'da yirmi beş yaş altı.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Genç nüfus çok. Dolayısıyla emek yoğun sektörler ön plana çıkacak. Konfeksiyon bunların başında geliyor. Son birkaç yıl içerisinde yaptığımız çabalarla üç bin beş yüz dört bin kardeşimize konfeksiyon sektöründe iş bulduk. Muazzam bir istihdam bu. Bu artacak. Ben hatırlarsanız ilk defa şunu söylemiştim. Ee, Güneydoğu Çin ile rekabet edebilecek, Doğu, Güneydoğu Çin'le rekabet edebilecek üretim maliyetleri seviyesinde şu anda.
Evet.
Bu da şu demek, bizim geleneksel sektörlerimize, emek yoğun sektörlerimize yeni bir hayat damarı demek.
Evet.
Yani yeni bir yaşam için uzun vadeli e, tabii ki katma değer zincirinde yukarı çıkmak için, yani oraya ulaşana kadar yeni bir hayat alanı. Bu çok önemli.
Evet. Sayın Bakan, e, yarışmayla başlamıştık. Yine onunla bitirelim istiyorum. Birazdan start verilecek.
Evet.
E, siz de yarışacaksınız. Ne kadar sürdüreceksiniz yarışı? İddialı mısınız yoksa sembolik olarak bir süre katılıp daha sonra sporculara mı bırakacaksınız?
Yani şöyle, ben çocukluğumda bisikletim yoktu.
Evet.
Ee, hiç bisikletim olmadı. Bundan iki üç yıl önce bir bisiklet geldi. Fakat onu da hiç kullanmadım. Geçen sene bu yarış vesilesiyle bir öğrendim, zar zor köprüyü geçene kadar tutundum.
Evet.
O gün bugün hiç çalışmadım. Biraz riskli bir iş, düşersek haber oluruz diye. Şimdi tekrar bir deneyeceğiz köprüyü geçmeyi. Ee, ben bisiklet, yani pedal hiç çevirmedim. Ee, sadece bu yarış için biraz ders aldım. Yani ders aldım derken kendim uğraştım.
Evet.
Şimdi tekrar deneyeceğiz inşallah.
Peki şunu da sorayım.
İddialı değilim yani.
Ee, geçen yıl öyle bir organizasyon yapıldıktan sonra Batman'da bisiklete yönelik ilgiye dair geri dönüşler var mı?
Büyük talep artışı var. Büyük talep artışı var. Hasankeyf'te yeni Hasankeyf'i bisiklet yollarıyla donatacağız inşallah. Evet. Özel, belki ilk ilçemiz olacak. Yani her yolun paralelinde bir bisiklet yolu.
Batman, Batman'da da bugün belediye başkanına seslendim. Eğer, yani lütfen dedim bundan sonra yeni gelişen alanlara bisiklet yolları yapalım. Bu bir kültür. Buna mutlaka bizim yatırım yapmamız lazım. Ben bunu önemsiyorum. Bu bir zihinsel egzersiz, bir denge egzersizi. Çözümle bu bölgede yeniden bir denge sağlamaya çalışıyoruz. Türkiye'nin dengelerini iyileştirmeye çalışıyoruz. O açıdan bu yarışa ben önem veriyorum.
Bu çabalarla neden uluslararası alanda ya da e, milli takım forması giyecek sporcular yetişmesin Batman'dan da?
Tabii ki, tabii ki. İnşallah.
Çok, çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakan.
Ben teşekkür ederim.
Size de başarılar diliyoruz. İkinci kez deneyeceksiniz bisiklet yarışını.
Teşekkür ederim.
Evet, e, Hasankeyf'te ikinci uluslararası dağ bisikleti yarışması birazdan start alacak. Onun öncesinde hem çözüm sürecinin bölgede nasıl algılandığını hem de benzer etkinliklerle bölgeye neler kazandırılabileceğini Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le konuştuk.
Ahmet Ergen'e teşekkür edelim. Kısa bir araya çıkalım. Ardından tekrar karşınızdayız.